İstanbul'u Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş ulaşım altyapısına sahip şehirlerinden biri yapmak için dünyanın en özgün ve en saygın kent içi raylı sistem projelerini bir bir hayata geçiriyoruz. İstanbul'u bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatıyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci hattımız da İstanbul'da devam eden en önemli kent içi raylı ulaşım projelerimizden birisidir. Ayrıca belirtmek istiyorum ki bu projemiz sadece bir raylı sistem değil, aynı zamanda yaya odaklı yeni nesil ulaşım projesidir. Şehirlerde toplu taşımanın ve bisiklet kullanımının yaygınlaştırılması ve yayalaştırma projelerine dair genel konsepti oluşturuyor ve bunun gelişmesine çok öne-, çok önem veriyoruz. Kazlıçeşme Sirkeci kentsel ulaşım ve rekreasyon odaklı dönüşüm projemiz de bunun en güzel örneklerinden birisidir. Mevcutta Sirkeci Kazlıçeşme arasında atıl vaziyette duran sekiz nokta üç kilometrelik hatta gerekli iyileştirmeleri yaparak sekiz istasyonla tekrar kullanıma sunuyoruz. Bu projede yedi kilometre bisiklet ve yaya yolu, on bin yüz yirmi metre meydan ve rekreasyon alanı, altı bin metrekare kapalı sosyal kültürel alan, yetmiş dört bin metrekare yeni yeşil alan, araç ve yaya geçişleri için yirmi iki adet alt geçit, Yedikule Koca Mustafa Paşa, Yeni Kapı, Kumkapı olmak üzere dört adet tarihi nitelikte istasyon, Sirkeci ve Can Kurtaran olmak üzere iki adet yenilenecek istasyon ve Kazlıçeşme ile Cerrahpaşa'daki iki yeni istasyon yer almaktadır. iki yüz on beş bin metrekarelik çalışma alanında proje tamamlandığında demiryolu hattının bir yönü trenler tarafından kullanılacak, diğer yönü ise yaya yürüme alanı, bisiklet, skuter parkuru, dinlenme ve rekreasyon alanları olarak düzenlenecektir. Eskiden sadece demiryolu için kullanılan arazinin yüz yirmi üç bin metrekaresi, yani yüzde elli yedisi vatandaşlarımızın yaya olarak kullanımına açılacak. Böylece İstanbullu vatandaşlarımıza şehrin kalbinde büyük bir yeşil alan kazandırmış olacağız. Ayrıca durak, peron alanları buna uygun olarak yarısı tren iniş biniş alanı, yarısı ise dinlenme ve sosyal alanı olarak kullanılacaktır. Projemiz kapsamında raylı sistem, yaya ve mikromobilite araçları, sosyal aktivite alanları oluşturulurken yıllardır kronikleşmiş trafik ve güvenlik sorunlarına neden olan yaya ve karayolu alt geçitlerini de rehabilite ediyoruz.
Projemizde en kapsamlı şekilde ecdat yadigarı, tescilli durakları sanat tarihçileri ve mimarlar nezdinde de ve kurul kararları doğrultusunda restore ediyoruz. Projemiz sadece demiryolu inşası projesi olmayıp hat boyunda çevrede yaşayan insanların yaşam konforunu artıracak diğer düzenlemeleri de içeriyor. Bu kapsamda proje İstanbullu vatandaşlarımızın ulaşım ihtiyacını karşılamanın yanı sıra sosyokültürel ve turizm odaklı hibrit karakterde yeni nesil bir ulaşım projesi de olacaktır. Yine proje kapsamında sahil yolu ile Samatya ve Cerrahpaşa hastanelerini bağlayan kavşağı da modernize ederek alt geçit kabaresini yükseltip ambulans ulaşımına uygun hale getirdik ve kullanıma açtık. Ayrıca Sirkeci Liman bölgesinde yapılacak yeni demiryolu hattı ile birlikte Sirkeci ve Haydarpaşa limanları arasında da ulaşım ve koordinasyon sağlanacaktır. Kıymetli arkadaşlar, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattında sefer süresinin ortalama yirmi yirmi beş dakika olmasını ön, öngörüyoruz. Şu anda projede yüzde doksan üzerinde fiziki ilerleme kaydettik. Tüm altyapı imalatlarını tamamladık. İstasyonlarda inşaat işlerini bitirdik. Elektrik ve mekanik işlere devam ediyoruz. yirmi altı adet sanat yapısındaki çalışmaları da tamamladık. Ana güzergahtaki demir yolu ve elektrifikasyon imalatlarını da bitirdik. Ayrıca yeri gelmişken belirtmek isterim ki projede kullandığımız sinyalizasyon sistemi yerli ve millidir. Bisiklet yürüme yolu imalatı ve peyzaj iş, işlerimiz de devam ediyor. Bugün de ilk defa Sirkeci Kazlıçeşme hattımızın test sürüşünü gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Test aşamalarından sonra hattı yıl sonuna kadar işletmeye açmayı planlıyoruz. Projemizin tamamlanmasıyla iki bin yirmi üç iki bin elli üç yılları arasında ekonomik kazancı yaklaşık sekiz yüz milyon avro olacaktır.